Burayı rahatsız edecek. Anima yalnız açılışı yapmış.
Anima.
KROSTALY'yi vurdu.
Falin de biliyor.
Falin'le 1v1 pozisyonda kaldılar ve 5'e 0.
Oo, tertemiz.
Yani sadece Anima üzerinde 20
Takip etmeye çalışıyor. Smoke'un içerisinden bakalım patlar mı? Hayır. Pencereden gönderilen bir flash var. Brave'den iki tane kill. Backside'de QutionerX. yetujey'den gelen bir takas ve 2'ye 3.
Vandal buldu bir tane.
Plant almaya çalışacaklar ama öncesinde eksiltmek de istiyorlar.
Evet, yalnız yetujey.
Oo, sarsma etkisindeydi.
Oo, CyderX'de yakaladı. Şimdi evet, galiba sarsma etkisindeydi. 30 cana kadar düştü. Üzerlerine doğru bir şok geliyor. Şimdi Falin. Smoke'u önüne doğru bir
Silah almak istiyor.
Ayakta kalan son oyun.
smoke gönderdi ama Anima yetujey'i sanıyorum smoke içerisinden buldu.
Oo, nasıl oldu bu?
Şimdi 1v2 pozisyonda Falin timing yakalayabilir mi?
Bir düşman kaldı.
Ve 1v1'e getirdi. Nereye doğru gidecek? O kapı kapalı. Kapı kapalı ve kapı...
Smoke gelecek birazdan yalnız.
Evet, smoke bekleyecek. 6 saniye oyun duraksayacak ve hala 45 saniyesi var Falin'in burada.
Ama kapının kapalı olduğunu biliyor şu an İzzy.
Evet, kapıyı, yani bunu gerçekten hissettirmek için kapıya vurması lazım diyecektim ama İzzy 1v1'de çok iyi bir vuruş yapıyor ve Falin pozisyon verdi takım arkadaşına.
Oo. Evet. Smoke geldi Yetu.
xeus da geçti, site'ı ele geçirecek böylece FUT Esports ve 5v5'te buradaki retake'i oynamak isteyecek EF.
Ya 3 tane tabanca var EF'de.
Evet.
Oo, çok ince bir vuruş xeus'tan.
Evet. xeus'tan 5v4'e getirdi pozisyonu şimdi.
Tun ihtiyacı olan bir entry.
Aynen öyle ve plant de geliyor.
Lurk'te de bu arada KROSTALY var. O daha kendi yerini hiç belli etmedi.
Yerleştirildi.
Evet ve CyderX yalnız xeus'u yakaladı. Önemli. yetujey önce sarsıldı. Üzerine paranoya gelecek. qRaxs bir tane skor bulması çok önemli. İzzy site'a kadar giriş yaptı. Anima da bir tane tek göndermiş ama yani az canlı yetujey'den çıkan bir tane daha skor var ve Falin de CyderX'i yakalıyor.
Oo, fark edemedi İzzy.
Anima artık yalnız boşuna. Falin onu da vuruyor ve
<laughs> Çok özgüvenli.
FUT'un IGL'i bir önceki roundda clutch'ı kaybettikten sonra burada
Tuzağı kırıyor. Market kontrolünü aldılar. Dip bir ok çıktı. Bu ok Smoke'un galiba arkasında kaldığı için çok bir anlam ifade etmiyor. Kushner'ın başı büyük belada ama no scope attı yetujey'e.
sarsma. Oo! Sarsılmış şekilde hem de.
Yine de takas geliyor ve öncesinde tabii Brave Side'de kaybedildiği için, daha doğrusu B main'de kaybedildiği için çok bir anlamı yok.
Aa, timing istedi yalnız CyderX.
Spike yerleştirildi.
Kankuşu kırmayıp kill bulmaya çalıştı kendisine. Bulamadı. 4v2 artık pozisyon ve İzzy Anima 4v2'de. Anima'nın yalnız bir kill bulması bir şans doğurmuş olabilir. Sarsma geldi.
Hala qRaxs'ta ulti var yalnız.
Bu arada o sarsma iki oyuncuyu da etkiledi ama İzzy bu pozisyondan yararlanamadı. qRaxs ultiyi çıkartacak elden. Ve Anima'nın yerini biliyor ve onu da yakalayacak.
Aa.
Şimdi onun üzerine doğru giden bir xeus var ama İzzy geçişe müsaade etmeyebilir derken vuramadı.
Flash'ı da kırdı onun için ama.
İzzy vurabilse ciddi bir şans vardı ve Falin'e de bu pozisyon yarattı.
Evet.
Arkaladı rakibini. Açıkçası yani dördüncü sunset olduğunu düşündüğümüz zaman EF'nin şimdi İzzy yürümeye çalışıyor arkadan ama KROSTALY bekliyor onu çoktan ve pozisyon 5 ve 4'e geldi.
Yani Hı.
Tabii ekonomisi de kırılmış vaziyetteydi burada. Yalnız Brave'den çok güzel bir headshot var. Devamında takas geliyor yine.
Ayakta kalan son oyun.
Baskı vermeye devam ediyor yetujey'in Neon'u ile beraber derin pozisyonlara. FUT tarafı ve yani yetujey Kariyerini farklı bir yere götürebilir.
<laughs>
Yani bir split var. yetujey arkadan geldi.
Aa, çok kritik kill.
Anima'yı yakaladı. Breach ultisine rağmen hiçbir şey çıkartamadı ve site'ı kaybetmeye yakın çünkü marketi kaybetti tamamen ve KROSTALY de main'de Brave'i yakalayınca İzzy tamamen sıkıştı site'da.
Oo.
Yani düzeneyi değiştiriyor burada.
Yani acayip.
Düzeni değiştiriyor EF tarafı ama FUT bunu da tamamen temizledi.
Yani Eren ilk kill geldiği andan itibaren zaten B'deki oyuncular ayrı kaldığında hiçbir şansı kalmamıştı ki yetujey yani kaymaya devam ediyor.
Abi yetujey.
Cızbız.
Evet. Evet, Kuti'yi kovalayacaklar tabii ki burada. Zeus'u da vurdu Kuti. Ama 24 canı var. Kuti Fallen buraya ince ince geliyor. Kuti de aynı şekilde. O yüzden Fallen'i de düşürebilir ama yani baskı arkasından da geliyor bu esnada.
Yani pek şansı yok şu an yani.
O Fallen zaman kazandırdı.
Etti 3.
Diğer tarafa da döndü.
Yani biraz zamanı bekleyelim dediler muhtemelen.
Oo.
Bir de o kadar ekonomik.
Evet. Daha fazla ekonomi kaybetmek istemedi burada FUT tarafı. Halbuki aslında Kuti'ye çok yakınlardı. En azından.
Evet yani %100'e oynamak istediler.
Evet.
Aa, tekrardan bu arada hala spawn'da olduğu görülünce artık belki üzerine gitmek isteyebilirler. Hatta qRaxs deneyecek gibi. Yani ekonomileri var bu arada. O da Şerif'iyle ya.
qRaxs.
Headhunter'la denemek isteyince Kuti. Tabii.
Bu arada biraz şundan endişe etmiş olabilirler. Hala ciddi bir süre vardı.
O yüzden zaten.
Aslında farklı bir alana da yine aynı şekilde FUT sahip değil aslında.
O yalnız İzzy. Aldı ultiyle birlikte açılmaya da devam edecek. Burada başka kimsenin olmadığını söyleyecek takım arkadaşlarına. Acaba side'da oynamak isteyecekler mi? Yani backside'e doğru atılmış, side'ı ikiye ayıran bir smoke var ama MrFaliN de bozmadı ultiyi.
Oo. Oo.
O yani biraz daha burada oyalansa keyfi kaçabilirdi biraz.
Yetu geliyor. <laughs> Yani deli gibi koşuyor FUT rakibinin üzerine ve Gekko ultisi bir kere daha gelmiş.
Evet. Aa.
Kuti TP attığı yerde ultisine etkilendi ve Fallen 4 vurdu.
Fallen! Fallen!
İzzy yalnız başına kaldı ve onu da
<laughs>
Çekilin yoldan.
baskısı var. İzzy geliyor. Sarsmadan etkilenmedi yetujey. Sarsmadan etkilenen bir oyuncu var ama İzzy ve Izzy'yi bulmayı başaracak yetujey ve xeus da gelmiş.
Aa. Vay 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 vay, çılgın atıyor ya şu an.
Bir tane de Krostali'den ve Brave iki tane skor çıkarttı yalnız qRaxs'ı da vurabilse spray transferiyle beraber bir şansı olacaktı Eternal Fire'ın ama Kuti yalnız başına kaldı.
Brave of. Yani o da gelse dediğin gibi.
Yani roundlar gerçekten 15-20 saniye içerisinde çözümleniyor FUT tarafı için.
Sevdik biz bu fast pace oyunları. <laughs>
Yani evet, biraz tabii biz FUT'u her zaman o Regionals döneminden bu yana daha kontrollü, daha sakin, çok yüksek tempo oynayan bir takım olmadığını biliyoruz.
Evet, evet. Işınlayıcı hazır.
Ama elinde hem xeus ve bir de böyle bir Neon varsa yani işi çok bir de çok garip yani bu Neon'u oynayan adam 2 gün öncesine kadar biz Neon oynadığını bilmiyorduk ve Cypher Killjoy <laughs> oynuyoruz yani.
Ya şöyle. Evet. Ya sanki biraz hani yani çıkın eğlenin ama eğlenirken de kazanalım
Bir de aslında bu takımın sınırlarını öğrenmek açısından da çok önemli bir şey yani.
gibi konuşulmuş. Evet.
Yani sonuçta bu kanun değil. yetujey hayatının sonuna kadar Killjoy Cypher oynamayacak.
Hı.
Bu arada Glass Cannon bir operatör. Özür dilerim. Vandal var. CyderX'te de ulti var ve Brave ince bir açıda KROSTALY'ye headshot'ı gönderdi.
Oo. Erken bir move atmak istedi KROSTALY.
Evet.
Çok ihtiyacı yoktu bu atmasına ama.
Yani B main'de ses yaptılar bu arada.
Evet.
Sebebi buydu aslında ama Brave pozisyonunu bozmadı.
Oo. Yalnız yetujey kill alıyor site'da. Kushner yeri belli ama TP atmadan hemen önce yetujey'den gelen kill var.
Oo!
Şimdi İzzy. MrFaliN'i yakalamış Smoke'un etrafında sanıyorum. Ve market tarafında iki tane hala oyuncusu var. Ulti ile düzeltiyorum. Brave buraya TP ile geldi.
Yalnız yine baskı vermek istiyorlar.
Koşarak geldi. Plant'ten sonra hemen bir drone kararı gelecek gibiydi ama anladılar, dediğin gibi paranoya geliyor iki oyuncu.
Anladılar. Çok iyi paranoya!
Kör ama kör olmasına rağmen yine Zeus'tan gelen bir headshot.
Zeus!
Tek başına kaldı İzzy. 45 canı var sadece ve bu roundu kazanması imkansız gibi görünüyor.
Evet ve İzzy ekonomisi bir kere daha kırılacak burada. Eternal Fire tarafının, yani roundların içerisinde mesela DA karşılaşmasında hemen hatırlayalım. Onların da site'lara çok çabuk girdiğini ama site'lardan çıkmaya karar verdiğini görüyorduk.
Evet.
Burada FUT bunu yapmıyor. FUT baskı vermeye devam ediyor sürekli olarak bir noktaya. Roundların içerisinde asla durmuyorlar. Site'ların içerisinde sıkışıp retake senaryolarında iki taraftan da baskı altında kalmak yerine ya markete ya CT tarafına.
Geliyor ve
O İzzy kontrol etmedi. Kontrol etmeyince İzzy yetujey'i cezalandırdı. Yalnız headshot yedi, devamında tamamlamayı da başardı skoru. Ve Zeus mesafeyi kat etti. Şimdi bir tane Vandal var Kuti'nin elinde ve burada Stinger'la beraber Brave tek dediğin gibi ve Brave geldi.
Site'da Brave tek.
Bir tane skor çıkarttı.
Oo.
Bir tane de headshot bıraktı. Çok fazla hasar var ama CyderX de düşünce 3 ve 2 avantaj bir kere daha FUT'a geliyor.
CyderX düşmüş.
Yani Brave'in yaptıklarıyla beraber aslında round EF'ye yaklaşmıştı.
Yani evet, Anima'nın elinde yani herhangi bir silah yok muydu?
Burası.
Ben onun biraz böyle özellikle Brave'le birlikte takasa girmesini bekliyordum ama o bir şey çıkartamadı. Kısa tarafında da CyderX'in düşmesiyle birlikte avantaj tamamen FUT Esports'ta. Kushner Elbow'u gördü.
O crossları tamamen emniyet.
Elinde bir tane flash var. KROSTALY'yi hold koyan da Anima. Round biraz Kushner'ın hareketlerine bakıyor normal şartlarda ama zamanı oynamaya devam ediyor FUT Esports. %100 oynamaya devam ediyor ve Zeus'tan tap geldi. Ve KROSTALY'den de son kill geliyor. 8-2, aradaki fark 6'ya çıktı. Aynı zamanda 8-0'lık bir seri olduğunu hatırlatmak lazım.
İnanılmaz. İnanılmaz. İkinci roundda ekonomi yapması.
Evet, aynen öyle. Oo!
Oo, bir tane kill çıkarttı oradan.
Yani FUT kime karşı oynamıştı Champions'ta bilmiyorum.
İnanılmaz bir şey yani.
Galiba yani Çin takımlarından biri.
EDG mi diyorsun?
Hayır, diğeri. FPX ya.
FPX.
FPX'e karşı smoke'lardan peekliyorlar falan diye biraz hani uyuz olmuşlardı ama o MrFaliN, Crosscan, evet yani <laughs> nasıl bir hismiş, herkes yaşasın diyorlar ama yani ne smoke kill'leri ne
Ha evet. Biraz kızıyorlardı. Evet. Şu an onlar FPX'lik yapıyorlar. Aa, bir de Allah'ım. Ya şu an bak ya gerçekten ya Eternal Fire'ın yerinde olmak istemezdim şu anda.
Oo.
Gerçekten oyun çünkü çok sinir bozucu bir noktada.
Ben özellikle Kushner'ın yerinde olmak istemezdim. Yani nereye gidersem operatör buy'ından sonra terse geliniyor.
Tersine gittiler. Evet.
Ve hepsinde de hani ters side kaybediliyor.
Tersine gittiler.
Operatör save'lenmeye çalışılıyor. Of yani.
Çok iyi vuruş.
Headhunter'la birlikte.
Işınlayıcı hazır.
Şuna hemen bir slow replay'ini alalım round sonu lütfen.
Evet, şey bir de mümkünse.
POV'dan yani.
Yani hem POV'dan hem de aynı zamanda yakınlaştırmalı animasyon.
O yakınlaştırmayla. Aynen.
O olmadan olmaz çünkü.
O olmadan tadı olmuyor.
Yok.
<laughs>
Evet.
Yani
Kuti save'lemeyi başaracak operatörünü.
FUT'un bu hücumu neymiş?
Ya yeni düelistleri oldukça iyiymiş.
<laughs> İçten transfer.
Yetujey. Aynen. İç transferde.
Hemen bir canavar çıktı. Eş zamanlı olarak iki tane kill. Kushner reload'u atamadan yetujey tarafından takaslanıyor.
Abi işte
Anima'dan bir pick var ama yetujey onda da başarılı. Yerden bir de operatör oldu. Kayıp mı peekleyecek artık, ne yapacak? Yani KROSTALY off angle'da avantaj tamamen kendisinde ve o kill'i de alıyor. İlk yarının skorunda tayin eden kill oldu.
yani işte bu rahatsız olduğunu düşünmüyorum durumdan. Çünkü zaten çok fazla Sunset oynayıp birçok şekilde elini gösterdi ve bu arada 2'ye 2 bir değişim var. Yine hamleyi yapan taraf tabii FUT oldu. Yani şunu demeye çalışıyordum. Zaten sadece Sunset oynadığı için artık birçok noktada ezberlerini veya gösterdiklerini FUT burada bilerek onlara yanıt veriyor.
Evet.
O yüzden çok canlarının sıkıldığını düşünmüyorum açıkçası.
Şimdi tabii endişe edilmesi gereken yerler var. Kapı kapatıldı bildiğim kadarıyla. O yüzden KROSTALY çok hani marketten endişe etmiyor normal olarak. B main'e de bir smoke tazelendi. Ama bu galiba biraz olmadı. Yani çok iyi bir smoke olmadı bu. O smoke'un içerisine kadar girip hatta yani kırmalarını sağlayacaklar. Hemen stun hazırlıyor bu esnada Anima.
Kafes tetiklendi.
Bizi bu arada kayarak çözmüş oldu ve Brave headshot'ı yiyen oyuncu olmasına rağmen kill'i de alan kendisi oldu.
Oo. Kalkan diff diyelim. Hala paranoyasını tutuyor olması çok önemli. Bir flash, bir tane de sarsma var RF tarafında. Evet. qRaxs. Flash'ı var. Kankuş var. FaliN kendi önüne. Aa! Smoke arkasından killer bu sefer Eternal Fire için. Anima Falin'i yakalamayı başardı. qRaxs yalnız başına. Flash'ını da kullandı. Sadece kankuşu var ve Smoke'tan çıktı. İzzy'ye wallbang headshot'ı attı ama hala sağlıklı İzzy ve geriye doğru kaçıyor. İşte onu düşürecek.
Otur aşağı.
Zaman gitgide daralıyor. Kankuşu gönderemedi bile. qRaxs şimdi gönderecek ama zaman zaten gitgide daraldı ve Anima.
Tabii ki 4 tane rifle. Anima da tabancayla birlikte oynuyor. yetujey yalnız sıkışmış durumda. O düştü. Ardından xeus'tan bir tane kill var ama Anima'nın takasıyla birlikte avantaj Eternal Fire'da ve savaşmaya devam etme isteği var FUT Esports'ta ama birer birer ve bu cezalandırılıyor şu an için Antiyako'ya karşı Eternal Fire'da.
Headshot var bu arada wallbang. Evet. Anima. Bonus round'a gelirken de bu arada yani kovalayabilir bence birazcık ama gerçi 4 rifle'ları var, o yüzden çok kovalanmayacaktır.
Uç bakalım.
Çünkü ultisi çok yakın. En azından mümkünse Plant'i onu aldırmak isteyeceklerdir.
Bir düşman kaldı.
Ve Brave falan yakaladı.
Spike düştü.
Ve Anima Plant'i alıyor. Sadece 2 uzaklıkta, yani bir sonraki roundda, bonus roundda bir Breach ultisi önemli ve aynı zamanda işi 10'a 5'e getirmek bonus roundu kazanıp yine yani bir 4-0'lık ikinci yarı başlangıcı bir inandırır
Spike yerleştirildi.
Çıkma niyetinde.
açıkçası ki o sarsma.
Oo, yalnız paranoya geldi mi diye bakıyorum.
Aa.
Paranoya da gelmiş ama kör etmemiş sanırım kimseyi.
Yok arkadakiler etti ama Brave etmedi sanıyorum ve Anima bir tane kill aldı, artık ultisi var. Oo, qRaxs'ın üzerine doğru geliyor. qRaxs tap deneyecek, bulamayacak ve Anima bir kill daha aldı.
Aa.
4 ve 2 pozisyon. EF o bahsettiğimiz comeback'i canlandırmış olabilir. xeus. Smoke'un köşesinde. CyderX'e çok güzel bir headshot attı.
CyderX
Ama Brave'den takas var, onu da Rosta yakaladı ama sadece 5 can dediğin gibi ve ilk
5 şans crossları. Evet.
Spike yerleştirildi.
amacına ulaşıyor gibi gözüküyor Eternal Fire.
Şimdi tabii burada %100'e oynamak önemli. Yani ilk tap'ten sonra Öte'nin kartı da olduğu için hani çok böyle savaşma isteği de savaşma nedeni de olmayacaktır. Alt üstü cross'ta bekliyorlar. Zaten hani <laughs> backside'i kontrol etmeye çalışırken kalan bütün oyuncuların müdahale etme fırsatı var.
Demeyebilir ama gereken
Trap'i zamanında kırması İzzy için çok önemli. Yalnız kayarak girdiği yerde kill veriyor.
Aa.
Üzerine xeus'tan da bir tane kill var. KROSTALY de olay mahallinde. Yerden İzzy'nin silahını almıştı. Kushner'ı düşürdü.
3 ve 2.
Arkadan yetujey de geldi.
Yetu geldi arkadan.
CyderX'e kimse dikkat etmiyor yalnız. Şimdi MrFaliN kafesten yürüdü ve Anima killini aldı. 1v1. Tek bir mermi yeterli olacak Fallen için ama atamadı o mermiyi.
Aa! Bir mermi.
IGL'lerin kapışmasında CyderX smoke diyor.
Muhtemelen bekleyin
İlla ki biri peekleyecek diyor ama bekledi bekledi yetujey çekti tetiği ve ulti geliyor bu esnada.
Dayanamadı.
Nöron hırsızıyla birlikte hücumun A'ya döneceğini de anlayacaklar muhtemelen. Ama buradan tekrar da çevirme ihtimalleri var.
Oo, burada hala o 3 oldu direkt burada FUT bu arada.
Yani site içinde zaten MrFaliN tek başına yaptığı sürece ya şimdi yardım alamayacak yalnız, iki tane smoke'un arkasında kalan birer oyuncu var FUT'ta.
xeus'ta ulti de var.
Son 30 saniye.
Zeus ultiyle çıkabilir. MrFaliN üzerinde bir hasar oluşabilir. xeus'tan harika bir ulti.
Spike'ı düşürdü.
İzzy MrFaliN'i yakalamış. Bu arasında iki tane ulti daha kullanıldı toplamda.
Aa, ulti değdi Izzy'ye. Gekko ultisi.
xeus Anima'yı yakaladı. Patlatmadan bu arada hasar var. xeus'tan çok güzel bir tap ve CT'den gelen qRaxs da Brave'i yakalıyor.
Ve xeus.
Bu round
Oo, çok hızlı geliyor buraya doğru. Ve yetujey de gelmiş. Bir tane kill buldu. Ortadan gelen xeus düştü. Ve ultisiyle beraber buraya geliyor yetujey ama Kushner hata yok. Ve sayı avantajını takımına getirdi. Böylece Kushner şimdi qRaxs o perdenin yanından yürüyecek mi? Oo, burayı istiyor yalnız. İzzy ve Anima 7. roundunu getirecek Eternal Fire'a.
Yani 3 tane ulti kullanılan round galibiyetinden sonra Eternal Fire'ın böyle bir aslında ekonomik reset yapması, aynı zamanda ulti reseti yaptı resmen. Ulti yükleri de aslında Anima'nın ultisinin gelmesiyle birlikte bir sonraki roundda biraz Eternal Fire'ın içine gelecek. Bu comeback hala sürebilir. Hala maçta olabilir Eternal Fire. Aradaki fark 4'e iniyor tekrardan. Tabii
Omen'un ultisi var sadece şu an. Anima'nın ultisi de gelebilir yakın. İzzy kayarak geldi. qRaxs'ı yakalamayı başardı. Ve site'da başka kimse yok. qRaxs site içerisinde yalnız başına, yapayalnız, herhangi bir desteği olmadan yakalandı. Bu da tabii çok istediğiniz bir senaryo değil ki bu takımın tek initiator'ının Gekko olduğunu da hatırlatalım. Anima bu ultiyi harcayacak mı?
Yani bekletiyor şu an için. Özellikle retake başlangıcında istenmeyen senaryolar yaşanırsa başlangıçta hemen elinden çıkarabilir. İki tane de flash'ı var. Bu flash'ları da spamleyecektir. Attı birini. İkincisini de attı. <laughs> Bayağı spamledi arka arkaya ve sarsma da geldi. CT'ye bir sarsma da kullanıyor. İsabetsiz. yetujey hemen sıyrıldı o sarsmadan. Zeus'tan nade geliyor yalnız. Oo, KROSTALY bir tane daha kill buldu. Anima'dan iki tane kill var. Ultiyi belki kullanmadı ama 2'ye 1 kaldı pozisyon. Zaman olmayacak.
Aa, mermiler bitti.
Mermiler bitti ve CyderX kill almadan önce.
2 Evet, şimdi ekonomisi bir kez daha kırılıyor. FUT tarafının 4 tane Şerif, bir tane Stinger var. Şimdi ortaya çıkış var Eternal Fire tarafında. Bunu top mid'den bir B split gibi gösterilen bir smoke attılar ama markete doğru yüründü ve İzzy bir tane vurdu. İkincisini de yakalamayı başardı. Şeriflere karşı İzzy mermi dahi yemeden iki tane kill çıkarttı. Ve bu esnada main'i de temizlediler. Ve 5 ve 3 pozisyon. 9. rounduna ulaşacak gibi gözüküyor Eternal Fire tarafı. Yani 11-9'a kadar 10'a 2'den karşılaşma geliyor gibi. qRaxs bir tane kill çıkarttı kutu üzerinde. Paranoya Cydrex'e isabet etmedi. FaliN geldi.
Bir düşman kaldı.
Stinger'la Paranoya isabet etse problem çıkartabilirdi belki ama Paranoya isabet etmedi.
Bizi tamamen elbow kontrolünü almış durumda. Side'a doğru kullanılan bir breach ultisi var. qRaxs ortada kaldı. Moladan sonra Eternal Fire için çok net bir entry. Breach ultisiyle birlikte geliyor. Site kontrolü var. Çift taneye çıkma fırsatı artık. Post plant'te kullanılabilecek bir Sova ultisi var. Yalnız Paranoia ile birlikte öne çıkmak istiyorlar ama Paranoia biraz kısa kalınca tabii ki Elbow'daki oyuncu korudu. Brave Ace'nin killeriyle birlikte site'da hala çok kalabalık bir Eternal Fire hücumu var. Zeus'la birlikte KROSTALY. İkisi de CT'de kol kolalar ama yanlarında başka kimse de yok. Burada son anda Kushner'ı da fark etti Zeus ama yani silah korumak burada çok daha önemli olabilir.
Savunamıyor. Savunamıyor FUT.
Çünkü bir sonraki roundda ekonomi olmayacak.
Evet.
Ya ava çıkan bir Eternal Fire ekibi var. Gördüler Zeus'u.
Bir düşman kaldı.
Birebir takas. Devamında Kushner zorlandı biraz ama sarsmadan sonra KROSTALY yakına giriyor. Sıkıştı o pozisyonda ve fırsat vermediler.
Ulti.
Oldu artık belli.
Hop.
Sarsma artı ulti geliyor.
Tek var.
KROSTALY teklendi. Kill de geliyor onun üzerinde.
Kill var.
Yalnız MrFaliN kimse kontrol etmedi. Bu büyük bir hata. Ama son mermisinde isabeti bulamadı.
Oh!
Tekrar bir reload şansı. Shorty ile geldi, Anima avladı onu.
1 ve 2 ultisi var Zeus'un.
2'ye 1. Ultisi var dediğin gibi. Tek bir mermi yeterli olabilir oldu da.
Çekti ultiyi eline, gönderdi ultiyi xeus.
Gördü!
En kritik yerde en büyük oyunu oynadı resmen xeus.
<laughs> İnanılmaz. CyderX'in bu riski, yani CyderX'in bu riski almasına hiç gerek yok.
Tek bir mermiyle. Yaptı. Efe %100.
Kuyruğuna kadar geldi ama her zaman biliyorsun ki o 11-10, o 12-11'ler geldiği zaman işler asıl tehlikeli olduğu nokta oluyor ve ekonomisi güçlü olmadığı bir noktadaydı hem de FUT çaldı bu roundu.
Aynen öyle. Çaldı.
Berke yine yalnız B hücumu geldi bile. İzzy backside'de bir sarsma çıkarttı. Kuti de market tarafında Brave'le beraber. Backside'de şu anda KROSTALY var.
KROSTALY kalmaya karar veriyor bu arada.
Evet, kalmaya karar verdi. Yardım geldi çünkü 4 kişi oldu bile B tarafında şu anda.
Oo. Oo, yalnız Trash geliyor. Canavar geliyor, site içerisinde yakalandı şu an Anima.
Ama oraya destek var.
Yardım etmeye çalışacaklar.
Ne var?
CyderX'ten KROSTALY ikili çıktı. Entry aynı zamanda bu. 5v4 post plant oynamaya çalışacaklar. En arkalardan yalnız gelen bir xeus var.
Oh!
qRaxs'ın İzzy kill'i çok önemli. Smoke içerisine girdi ama kör oldu bir şekilde.
Brave xeus! Brave vurdu.
Brave vurdu dediğin gibi ama yetujey geliyor cızbızla birlikte MrFaliN'in kill'i.
Oo!
13-10 ve grup lideri, B grubunun lideri FUT Esports oluyor. İnanılmaz bir karşılaşma sonu.